Evet, selamun aleyküm. Biraz sonra izleyeceğiniz olan güzel bir organizasyonla beraber olacağız. Sevgili Hamza kardeşimizin sünnet merasiminde ekibimizle beraber sizinle olacağız. Ve dop dolu bir program ile bir neşeli, eğlenceli, maneviyatlı, semazenle güzel bir programımız olacak. Öncelikle çok değerli Metehan ekibimizle beraber girişimiz olacak. Yeniçeri ekibimizle bunlara güzel bir devasa görsel katıp ve aynı zamanda bayraklarımızla bunu süsleyeceğiz. Ve daha sonra Allah'ın kelamı olan Besmele ile başlayacağız yola. Kısa bir Kur'an-ı Kerim tilaveti ve ardından da çok değerli semazen ekibimiz ve çok değerli sanatçılarımız ve müzik ekibimizle beraber olacağız. Ve aynı zamanında tabii ki T R T çocuğunun vazgeçilmez, çocukların çok sevdiği Bursa şehrine gideceğiz. İki kahramanımız Hacivat ve Karagöz ile Gözde ile beraber güzel, neşeli ve dakikalar yaşayacağız. Ve bugün biz Asır Organizasyon olarak sevgili Hamza'nın çok değerli sünnet merasiminde beraberdik. Beraber olacağız. Dop dolu eğleneceğiz. Sizler de bu güzel programı sizler özel günlerinize görmek isterseniz hemen Asır Organizasyon olarak yazıyorsunuz ve Asır Organizasyon sizlere güzel sünnet merasiminize, özel günlerinizde ve sizle dop dolu günler ile beraber olacak. Tekrar sizler de bugün unutmayın, Asır Organizasyon'u izlemeye devam edin.
Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi muzaffer, umman zafer. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi muzaffer, umman zafer. Bir elde kalkan, bir elde hançer, sen asker oldun ey şanlı asker. Bir elde kalkan, bir elde hançer, sen asker oldun ey şanlı asker. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer.
İnsanlığa son sığınak Yar Muhammed Mustafa'dır. Dört bir yanda bayrak bayrak, Şan Muhammed Mustafa'dır. Yaradana didar idi, medarı iftihar idi. Nebilere serdar idi. El Muhammed Mustafa'dır. Can Muhammed Mustafa'dır. Şan Muhammed Mustafa'dır. El Muhammed Mustafa'dır. Yar Muhammed Mustafa'dır. Habibidir yüce Hakk'ın, hayran ona uzak yakın, gönüllerde akın akın, Şan Muhammed Mustafa'dır. Şan Muhammed.
Kimin sünneti doğum günü bugün? Sen öne gel biraz, seni göreyim. Sen şurada otur, seni göreyim ben. Şimdi arkadaşlar, herkes üfleyebiliyor mu? Üflemeyi biliyor mu herkes? Tamam. Ben şimdi ateş yakacağım. Sizler hızlıca buraya doğru üfleyin, tamam mı? Şuraya doğru hızlıca üfler misiniz? Olduğunuz kalkmayın, oturun. Olduğunuz yerde hızlıca üfleyin. Tamam, o zaman biraz böyle eli alkış yapalım, hızlı alkış yapalım. Çok hızlı alkış yapalım. Bir alkış yok mu kendimize kocaman bir alkış? Kocaman. Şimdi bana bir tane asistan lazım, kendine güvenen. Kendine güvenen bir asistan lazım. Sen olmaz. Bir dakika, ben bulacağım asistanı. Şimdi bir adım geriye çekilelim şöyle. Bir adım geriye çekilelim. Gelin. Şimdi arkadaşlar balon şişireceğiz, tamam mı, hep beraber? Sizler üfleyeceksiniz. Balon şiştiği zaman herkes bana tamam diye bağırsın, tamam mı? Hep beraber yardımcı olun bana. Olur mu arkadaşlar? Ama lütfen şiştiği zaman bağırın, tamam mı bana? Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Üflüyoruz. Şiştiği zaman bağırın lütfen, tamam mı?
Duymadın mı? Bağırdınız mı siz? Ama pardon, ben duyamadım. Sıkıntı yok. Tekrar yapıyorum. Evet, yedek bir balonu tekrar yapıyorum. Bakın bu sefer çok bağırın. Tamam, ben duymuyorum galiba. Bir, iki, üç. Arkadaşlar bağırmanıza hiç gerek yok. Benim kulaklarım duyuyordu. Herkes şöyle bir makas yapsın elini. Bir makas yapalım. Şimdi herkes balona doğru kesiyormuş gibi hissedelim şöyle. Şöyle bir kıt kıt yapalım oturduğumuz yerden. Şu öten balona. Keselim keselim hızlı şekilde. Hızlı şekilde keselim. Ne oldu balona? Şunu tut bakalım sen. Neyse, bana bir asistan lazım oldu belli. Bana bir asistan.
Şimdi. Aha, aha, ya. Sana haydi. Yaşa.
Alsana oğlum.
Kıskanmayın ortaklarım, sizi aleme rezil ederim. Şimdi altınlarım dizi dizi, kıskanmayın fesatlarım yüzü. Kaça Para çok, vallahi sıra bizden size. Helal gelin hanım. Maşallah. Oh yavrum. Harikasın. Derdim kederim yok benim, kıskanmayın alçakları. Sizi
Bu Egemen ya. Bütün çikolataları öyle. Tamam kanka. Gözüme geldi. Abla çaldım bunu ama. Ya da istemiyorum ben. Hadi bakalım. Ben buradayım. Bravo. Hadi bakalım.
Karagöz'ün evini taşlayalım mı? Duydu şimdi gelin.
Başlar mısın? Başlayalım mı? Hacı Cavcav'ı kaynar kazanda haşlayalım mı?
Allah Allah. Ya efendi sen beni neden haşlıyorsun?
Olmazsa kızartırız.
Ama kızartma sağlığa zararlı.
Buğulama yaparız.
Tamam tamam Karagöz, ben senin derdini şimdi anladım. Senin canın eğlence istiyor.
Tencere istiyor.
Yar bana bir eğlence.
Geliyor kafana tencere.
Aman aman yar bana bir eğlence medet.
Geliyor kafana koca bir sepet.
Gel benim selvi bülendim.
Gelemem sümüklü efendim.
Gel benim ömrümün hasılı.
Gelemem ayağımın nasırı.
Gel benim serseri gezenim.
Vallahi Hacı Cavcav. Bütün çocuklar alkışlarsa alkış var mı bakayım?
Hani alkış Karagöz arkadaşlar?
Bu kadar mı alkış? Ay bu alkışa gelmem ben.
Daha fazla alkış gelsin Karagöz.